Manastırı. Pammakaristos Manastırı şu sebeple çok önemliydi. Ee, İstanbul fethedildikten sonra malumunuz Ortodoksluğun merkezi olan Ayasofya,
e, Merkez Patrikhane'nin de olduğu yerdi. Ama Ayasofya camiye çevrilince Patriklik merkezi Havariyun Kilisesi'ne taşınmıştı. Ancak Havariyun Kilisesi de bugünkü Fatih Camii'nin olduğu yerdi ve bu e, kilisede zamanla e, eski olduğu gerekçesiyle Fatih Sultan Mehmet tarafından Patrikliğe yeni bir yer tahsis edilerek orası yıkıldı ve yerine Fatih Camii yapıldı. Ama çok ilginçtir, planını isterseniz size atarım. O kadar enteresan ki tam Fatih Camii'nde e, şöyle dikdörtgen planlı bir kilise var. Uç kısmında da dairevi bir şekilde İmparator Konstantin'in e, türbesi var, e, mezarı, mozolesi. O e, İmparator Konstantin'in mozolesinin olduğu yer bugün tam orta noktası Fatih Camii'nin mihrabına denk geliyor.
Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in türbesi de zaten aslında bugünkü türbenin altında değil mezarı, tam mihrabın altında. O yüzden de İmparator Konstantin ile Fatih Sultan Mehmet yan yana yatıyorlar, aynı yerde yatıyorlar. Bu ayrıntıyı şimdi unutun. Ee, Fatih Sultan Mehmet o Havariyun Kilisesi'nden Patrikliği taşıyınca Patriklik buraya geldi. İşte şu anki Pammakaristos Manastırı bir zamanlar Ortodoksluğun merkezi idi. Ancak dediğim gibi e, Gürcistan, Azerbaycan civarlarının fethedilmesiyle birlikte e, burası da camiye çevrildi. Camiye çevrildikten sonra e, buradan e, yeniden Patriklik taşındı. E, bir iki duraktan sonra da bin altı yüzlerin başlarında bugünkü Fener'deki Ayayorgi Kilisesi'ne geçti. Yani bugün e, Fener Rum Patrikhanesi e, eğer Fener'de ise buranın camiye çevrilmesinden yirmi yıl sonraki yerinde. Dolayısıyla dört yüz yıldır aynı yerde Fener'de Ayayorgi Kilisesi'nde Patriklik e, yer alıyor. Fatih Sultan Mehmet'in burasıyla bir hatırası var. Şöyle olmuş, bir gün e, Spalaris Gennadios adı verilen İstanbul'un ilk Ortodoks e, patriğini bu yapının içinde Fatih Sultan Mehmet e, ziyaret etmiş. Ziyaret ettiği zaman da Hristiyanlıkla ilgili sorular sormuş. Ama sorular kallavi sorular. Çünkü Fatih Sultan Mehmet o dönemde Trabzon'u yeni fethetmiş. Trabzon'u fethettikten sonra da Trabzon'da Amirutzes diye bir adam var. Bu Amirutzes Fatih Sultan Mehmet'e e, Aristo'nun felsefesiyle e, Hristiyanlık arasında bağlantı kurulabileceğini söylemiş ve izahlar yapmaya başlamış. Fatih Sultan Mehmet bunu merak etmiş. İstanbul'a döndüğü zaman da bu yapının içine gelerek Gennadios'u yanına çağırmış. Demiş ki ben Hristiyanlık düşüncesinin felsefi olarak nasıl temellendirebileceğini senden de dinlemek istiyorum. Amirutzes bundan bahsetti. Bunun üzerine Gennadios bir itikatname yazmış, Hristiyanlığı anlatmış fakat Hristiyanlığı felsefi açıdan da temellendirerek anlatmış. Bu yapının içinde Fatih Sultan Mehmet de e, konuşmaları olmuş. E, kitabımda bunları da anlatıyorum. Fatih'in Entelektüel Dünyası diye bir kitap hazırlıyorum şu anda. Fatih Sultan Mehmet'in bu yapının içinde Gennadios'a konuşmalarını aktarıyorum. Ve e, o görüşmeler bugün elimizde metin olarak da var. Adı da e, Gennadios'un Hristiyan İtikatnamesi. Günümüze kadar gelmiş bir metindir bu. Fatih'le yaptığı konuşmaları e, içeriyor. İşte o konuşmaları da Fatih burada yapmış. Bu bence önemli bir detay, aklınızda e, bulunsun. Velhasıl on altıncı yüzyılda camiye çevrilmiş. Adının Fethiye olmasının sebebi de işte Gürcistan ve Azerbaycan fetihlerinden sonra yapıldığı için adı Fethiye Camii olmuş. Hem bu yapı hem de hemen şu binaların arkasındaki Hirani Ahmet Paşa komşudurlar bunlar aslında. Ee, o dönemde camiye çevrilmiş. Şimdi hemen yan tarafa doğru açalım.